Türkiye'nin İç Anadolu bölgesinde terk edilmiş gibi duran eski bir köy vardı. Köyün adı Karakaya idi. Yıllar önce yaşanan büyük bir yangından sonra çoğu ev harabeye dönmüş. Kalan birkaç aile de göç edip gitmişti. Bir gece Ankara'dan gelen üç arkadaş Hasan, Büşra ve Hüseyin bu köyü merak edip görmeye karar verdi. Araba toprak yolda ilerlerken sis her yeri kaplamıştı. Köye vardıklarında taş evlerin pencerelerinden içeride birilerinin onları izlediğini hissettiler ama kimse görünmüyordu. Hasan cesaretini toplayıp köyün ortasındaki yıkık camiye doğru yürüdü. Minare yarıya kadar yıkılmıştı. Kapıyı açtığında içeride kandil gibi titreyen bir ışık gördü. Büşra ve Hüseyin peşinden girdiler. İçeride hiçbir lamba yoktu. Sadece duvarlara yansıyormuş gibi görünen garip bir ışık. O sırada arka taraftan ince bir kadın sesi işitildi. "Neden geri dönmediniz?" Ses yankılandıkça caminin kapısı kendi kendine kapandı. Büşra çığlık atarken Hüseyin kapıya yüklenip açmaya çalıştı. Fakat dışarıdan sanki yüzlerce el kapıyı tutuyormuş gibi kapanıyordu. Bir anda duvardaki gölgeler kıpırdamaya başladı. İnsan gölgeleri ama yüzleri yoktu. Gölgelerden biri Hasan'ın kulağına eğilip fısıldadı. "Burada kalan köyden çıkamaz." Sabaha karşı köyde araba bulundu. Farları hala açıktı. Ama Hasan, Büşra ve Hüseyin'den bir daha haber alınamadı. O günden sonra Karakaya'ya girenlerin kulağına hep aynı fısıltı gelir. "Burada kalan köyden çıkamaz."